Kimi zaman sosyal ilişkilerde yıpranmış bir insan, yalnızlığı bir savunma mekanizması olarak kullanabilir. Hayal kırıklıkları, reddedilme korkusu, anlaşılmama hissi. Tüm bunlar insanı içe dönmeye iter. Ama bazen de yalnızlık bilinçli bir tercihtir. Zihin kendini yeniden toplamak için yalnızlığa ihtiyaç duyar. İşte bu noktada yalnızlık bir sorun değil, bir çözüm haline gelir. Yalnız kalmanın faydaları. Evet, yanlış duymadın. Yalnız kalmak birçok açıdan faydalı olabilir. Mesela kendini tanıma, İnsan yalnız kaldığında gerçekten ne istediğini daha iyi fark eder. Yaratıcılık, pek çok sanatçı, yazar, düşünür en büyük eserlerini yalnızlıkta üretmiştir. Zihinsel detoks, kalabalıklar zihni kirletebilir. Yalnızlık bu zihinsel kirliliği temizlemek için birebirdir. Duygusal denge, sosyal ilişkilerde yaşanan iniş çıkışlardan uzak kalmak duygusal istikrar sağlar.